Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar arkamda gördüğünüz gibi bir yer var. İşte arkadaşlar burada da bir yer var. Bakın burada şöyle arkamda gördüğünüz gibi bir şey var. Ona gidelim. Onda şöyle kitaplar var arkadaşlar. Hangisi çıkarsa onu buraya inşa edeceğim. Hadi bakalım, seçelim. O tıklıyorum. Ne çıktı? Okul yapacağım. Yuppi. Biraz zor ama olsun. Beyaz da kırmızı okul için çok güzel. Bir de mavi alalım. Bir de aldığımıza göre başlayalım. Başlayalım. Hadi bakalım. İlk önce hemen bunu koyalım. İlk beyazdan başlamak istiyorum. İlk videom olduğu için biraz heyecanlandığım için konuşamadım arkadaşlar. Çok özür dilerim. Bu arada sesin efekt kullanıyorum. Af. Şunu kırırsak. Ay, yanlışlıkla orayı kırdım. Çimen bloğu yedek yanımızda olsun. Kusura bakmayın arkadaşlar. Az önce araba geçti. Burayı düzelttim. Araba demeyelim de tır geçti işte. Neyse. Biz devam edelim. Tır bizi ilgilendirmez. Arkadaşlar ben mod indiremiyorum. Çünkü arkadaşlar ben Minecraft'ı indiremiyorum. Neden bilmiyorum. Lütfen yardımcı olur musunuz? Orada paketleri seçiyorum. Hata oldu. Ya paketi tekrar yükleyin e, ya da başka bir şey diyordu. Onu yapın diyordu. Ama ben ne kadar denesem de olmuyor. Hata diyor sürekli. Lütfen buna yardımcı olur musunuz? Mod yüklemek çok istiyorum. Özellikle eşya modu hayalimde. Neyse biz devam edelim. Çok güzel oluyor bence. Rengi çok güzel. Çünkü e, çünkü arkadaşlar mod kullanırken arkadaşlar bir yandan da evlerde yapabiliyoruz. Mahalle yapmak istiyorum ben. Eğer yüz abone olursak mahalle yapabiliriz. Benim hayalim bin, bir, ay pardon bin abone. bin abone olmak. O yüzden arkadaşlar destek olursanız sevinirim.
Yaşımın kaç e, olduğunu merak edenler için yaşım on. Neyse. Üstünü hangi renk yapsak? Şöyle yapalım. Olmadı, bir dakika. Hı. Mavi yapalım. Ay, bu eve benzedi. Aa, evet, bu eve benzedi. Arkadaşlar okul yapılmıyor mu ya? Hayatımda bir kez de olsa mahalle yapmadım ki. Hiç böyle şeyler yapmadım ben Minecraft'ta. Bu arada arkadaşlar kanalımın adı Tatlı Domates. Domates, biber, patlıcan. Aklıma o geldi. Evet, çok güzel. Şimdi bir tane kapı alalım. Kapı. Hmm. Aklımın ucundan bir şey geçti de. Arkadaşlar ben bir tane cam alacağım. Ne yapıyorsun diye sormayın. Birazcık daha gerçekçi olmak istiyorum. Yapabilirsem. Arkadaşlar e, ben kararımı değiştirdim. Normal e, kapı koymaya karar verdim. Normal kapı da iyi. Neyse arkadaşlar devam edelim. Ben bu kapıdan koyacağım. Bence hiçbir şey olmaz. Gayet de mantıklı. Açalım. İçi çok güzel. Oo. Neyse. Şimdi arkadaşlar kırmızıyla bir şeyler yapalım. Of! Arkadaşlar ar- e, arkadan sürekli araba geçiyor. Bununla da arkadaşlar süslemeler yapalım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi e, oluyor. Tabii ki ben ses efekti kullanıyorum. Sesimi e, göstermek istemiyorum. Sesim kayıtta kötü çıkıyor ve ben e, düzenli bir video olmasını istiyorum. Güzel bir video olmasını. Yani çok like almasını istiyorum. Sizden tek istediğim şey abone olup like atmak ve böyle güzel, beni mutlu edecek yorumlar yazmak. Bu benim için çok önemli arkadaşlar. Aileme destek oluyorum. Yani öyle işte.
Siz de ailenize destek olmayı seversiniz. İşte ben de onun gibi. Şöyle arkadaşlar cam da ekleyelim. Evet arkadaşlar biz devam edelim en iyisi. Ay. Bence arkadaşlar e, çok güzel oluyor. Sürekli e, bir şeyler geçiyor. Araç falan geçiyor arkadaşlar. Seslerden dolayı özür dilerim. Yamuk oldu. Biraz düzeltelim ya. Hoşuma gitmedi. Gıcık oldum. Arkadaşlar siz de gıcık oluyorsunuzdur kesin. Buna gıcık olmayan yok. Evet. Ee, ar- arkadaşlar kapıyı da düzeltsek. Bir dakika bir dakika ya. Arkadaşlar çok şey oldu. Hani böyle kapı kaymış gibi oldu ya. Tam ortadan yapalım. Bakın böyle. Tam ortada. Evet. Evet, tam ortada. Ya. Ne yapacağım? Evet arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi çok zor Minecraft oynamak. <laughs> Çok zor. Mecbur dayanacağız buna. <laughs> Arkadan ses geliyor. Şimdi evin, ev diyorum ya, okul, okul. Şimdi arkadaşlar okulun içini düzenleyeceğiz. İlk önce bir ışık koyalım. Işığımız nasıl olsun? Evet arkadaşlar, e, seçelim. Hmm, ışık bulsak diye. Hmm, burada yok. Burada da yok. Hmm, burada vardır diye düşünüyorum. Hmm. Arkadaşlar siz görüyorsunuz, beni aldırmayın. Şunları koyalım.
Çok aydınlatmadı ama bu yeterli değil. Evet arkadaşlar, eski okullara benzediği için özür dilerim. Ama iyi oldu herhalde. Arkadaşlar tahta beyaz mı olsa yeşil mi olsa? Beyaz olsa desem yok ya, yeşil olsun. Evet evet yeşil. Yeşil. Aa! Motor geçti yine. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oldum. Masa yapalım. Sıra yani. Arkadaşlar sıralarımız bundan olsun. Bu renk gayet güzel. Bu da güzel. Ee, ve son olarak ya arkadaşlar biz devam edelim. Bir süreliğine bir yere gittim. Neyse hemen nerede kalmıştık? Evet. Evet arkadaşlar, e, basamak da alıyoruz. Buraları sıra yapıyoruz. Evet. Çok zor böyle şeyler ya. Arkadaşlar bu çok büyük ya. Onun yerine ne koyabiliriz? Hmm. Çok özür dilerim. Arkadan sürekli motor geçip duruyor. Ee, sorun değil diyenler için teşekkürler. Ee, neyse. Biz devam ediyorum. Bu arada birazcık daha büyüttüm tahtayı. Evet arkadaşlar. Neyse. Olduğuna göre açıp. <laughs> Şimdi arkadaşlar bir tane daha aynısından yapalım. Bir tanecik daha. Ben nerede yapalım? Tuk. Tuk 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 Kıt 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 kıt. Hop. Arkadaşlar sanki biraz karışık oldu. Ay! Bu ne? İyi ki bir sınıf yapacağız dedik. Okul yapacağız dedik. Bu neredeyse okul değil, başka bir şey ben. Evet, yaptığımıza göre bence çok güzel oldu. Böyle inebiliyor muyuz? Evet, oturabiliyoruz. Şöyle. Peki düzgünce oturabiliyor muyuz? Hmm. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bakın. Yani çok tatlı. Kendim böyleyim. Çok tatlıyım. Arkadaşlar benim hayalim Ferite, Tarık, sonra Bay Doktor, son işte öyle kişiler gibi olmak benim hayalim. Kesin olacağım, kendime güveniyorum. Evet, şu şey mi yaptım? Yok. Evet arkadaşlar, e, böyleydi. Umarım videomu beğenmişsiniz. Ya, ay kırıyordum aslında. Evet arkadaşlar, e, size bir şey göstermek istiyorum. İçinde başka ne var diye merak ettiyseniz şöyle. Bir dakika ya. Öf. Neyse, şunları alalım arkadaşlar. Bunlar <laughs> kullandığımız şeyler, pardon. Bahçe vardı arkadaşlar. Ve elmas ev vardı. Ee, bunları da başka videomda yapmamı istiyorsanız lütfen bu videoma like atın. Evet, bir dakika ya. Evet arkadaşlar, daha fazla böyle video için lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.